Yemek Bursu, Bursa Uludağ Üniversitesi Ön Lisans, Lisans ve Yüksek Lisans öğrencilerini kapsamaktadır. Yemek Bursu akademik yıl boyunca verilir. Yemek bursunu almaya hak kazanan öğrenciler günde bir öğün daire başkanlığına bağlı yemekhanelerden faydalanabilir. Resmi tatil ve hafta sonu tatillerinde yemek bursundan faydalanılamaz. Burs başvurusu kurumun resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Yemek bursundan faydalanmak isteyen öğrenciler, üniversite web sitesinde yayınlanan başvuru formunu doldurur. Yemek yardımı başvuru formlarında eksik, yanlış veya yanıltıcı beyanda bulunan öğrencilerin başvuruları kabul edilmez ve geçersiz sayılır. Başvuru formları daire başkanlığı tarafından değerlendirilerek adaylar en yüksek puandan en düşük puana doğru sıralanır. Asil listelerin %10'u kadar yedek listeler belirlenir. Puan eşitliği halinde yaşı küçük olan adaylara öncelik verilir. Burs almaya hak kazanan öğrenciler üniversite web sitesinden ilan edilir ve öğrencilerden istenen belgelerle daire başkanlığına başvuru yapmaları sağlanır. Yemek yardımından doğrudan faydalanabilecek öğrenciler şöyle: Sağlık Kurulu raporu ile belgelemek şartıyla %40 ve daha fazla engeli bulunan öğrenciler. Anne, baba veya kardeşinin şehit veya gazi olduğunu belgelendiren öğrenciler. Yetiştirme yurdunda kalan öğrenciler. Milli sporcu olduğunu belgeleyen öğrenciler ile üniversiteyi temsilen katıldıkları ulusal ve uluslararası yarışmalarda takım halinde veya bireysel olarak ilk üçe giren öğrenciler. Daire Başkanlığı'nın talebi üzerine, Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı tarafından bildirilen Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi Tercih Kılavuzu'nda belirtilen ilk bine girerek akademik birimlere kayıt yaptıran öğrenciler. Burs başvuruları 22 Ekim 2024 ile 1 Kasım 2024 tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.